Nako Sevgiyle.
Merhaba hanımlar. Bugün size tığ işinin en temel taşlarından biri olan zincir çekmeyi öğreteceğim. Tığımızı aldık elimize, ipimizi doladık. Birkaç başlama tekniği var. İlk önce düğüm atarak yapılanı göstereceğim. Daha sonra diğerini de göstereceğim. Şu şekilde ipi ikiye katlıyoruz. Düğümümüzü küçücük bir halka kalacak şekilde bağlıyoruz. Tığımızı geçiriyoruz. Şu ipi elimizde tutuyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi doluyoruz ve o halkanın içinden geçiriyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi doluyoruz. O halkanın içinden geçiriyoruz. İşlemimize devam ediyoruz. Tığımızı bir iki şekilde tutabilirsiniz. Ben bu şekilde tutuyorum. Ama şöyle de tutabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. İki şekilde de çok rahat zincir işini yapabiliriz. Yün işleriyle yaptığımız zincirlerde çok sıkmayalım ki daha sonraki projelerimizde göreceğiniz gibi üst sıralarında rahatlıkla çalışabilelim. Tığımız rahat çalışsın. Şu şekilde. Çok rahat. Asla sıkmıyoruz. Üstüne doluyoruz, atıyoruz. Doluyoruz ve halkanın içinden geçiriyoruz. Doluyoruz, halkanın içinden geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi zincirimizi oluşturduk. Bundan sonraki projelerimizde zincirlerimizi nerede kullandığımızı göreceksiniz.
Nako Sevgiyle.